Herkese günaydın, merhabalar. Bugünkü son oturumumuzu başlatmış bulunuyoruz. Ee, oturumu yönetecek Yücel DENER Bey'i sahneye davet ediyorum.
İlk sayfası yok muydu? Evet, Sayın Başkanım, değerli katılımcılar, Kozmetik Ürünler Daire Başkanlığı tarafından oluşturulan Kimyagerler Derneği ile birlikte yapmayı planladığımız özel oturuma hoş geldiniz. Buradaki amacımız kozmetik ürünler... Evet. Buradaki amacımız Kozmetik Ürünler Daire Başkanlığı'nda gerek kozmetik ürünlerle ilgili gerekse biyosidal ürünlerle ilgili olarak tüm süreçleri sizlere aktarmak ve bunu eğitim adı altında yapmak, sizlere yardımcı olmak, yapacağınız, karşılaşacağınız tüm sorunları sizlere göstermek, hatalar, eksiklikler, yanlışlıklar, bunları sizlere yönünde bir katkı sağlayabilecek şekilde bir dizayn hazırladık. Arkadaşlarım bununla ilgili olarak e, kendileri eğitim olarak sizlere her bir alanında e, açıklamalar yapacaklar, sunumlarını yapacaklar. Burada e, dairemizde yapılan biyosidal ürünler ve kozmetik ürünlerde bildirimler, sertifikalar, iddialar, bu süreçte istenen belgeler, belgelerin özellikleri, neler yapılması gerekliliği, nasıl müracaat edilmesi, Ü T S'si, her şey mevcut. Yani aslında katılımın daha iyi olmasını beklerdim. Çünkü hakikaten çok çok kıymetli bir alan ve şu anda kurum başkanımız, başkan yardımcımız ve ekibimizle de birlikte daire başkanlığı, ben dahil ekibimiz yirmi kişi, başkan ve başkan yardımcımız da burada. Hakikaten tam kadroyla geldik buraya. Bakın yirmi dokuz kişi mevcudiyetimiz var dairemizde. yirmimiz buradayız, ben dahil. Şu anda dairedeki de arkadaşlarımızı bırakma sebebimiz yine süreçlerin devam etmesidir. Biz buraya bu kadar önem vererek geldik. Tam kadro geldik. İyi bir şekilde sizlere neyi nasıl ne şekilde yapılacağını izah etmek, yardımcı olmak üzere geldik. Benim sunumum kısa olacak.
Arkadaşlar üç beş yedi dakika dedim ama buna bağlı kalmaya çalışacağım. Ee, benim anlatacağım, benim göstereceğim sunum istatistikler. Neden istatistikler? Dairemizde neler yapılıyor? Başvurular ne durumda? Başvuru geldikten sonra inceleme süresi, gelen dosyaları inceleme yüzdesi. Çünkü işte bekliyor, aylarca bekliyor veya işte sonuçlanmıyor veya başkanın önünde imzada hala çıkmadı, niye çıkmadı gibi durumlarla karşılaşabiliyoruz. Ha bunları söylerken tabii ki her seferinde biz bunların açıklamalarını yapıyoruz. Bu eksiklikleri yazdığımızda geri dönüşlerinizle alakalı olarak sıkıntılarınızı eğer giderirseniz, şimdi zaten istatistiklerde göreceksiniz, bu ruhsatı veya bu bildirimleri daha çabuk, daha hızlı yapma imkanına erişeceksiniz. Evet, ben kısa süreyle bir istatistikleri vermeye başlayayım. Tabii ki ilk etapta Ü T S ile ilgili kısma geçeceğim. Bunlar arkadaşlar vereceğim istatistikler kurumun resmi istatistikleridir. Direkt resmi olarak kayıtlarımızda olan istatistiklerdir. Ve bakıldığında yani güncel olan en son istatistiklerdir. Tekrar ediyorum. Güncel resmi istatistiklerdir. Ü T S olarak baktığımızda kozmetik firma sayısı şu andan itibaren yedi bin iki yüz kırk iki. Kozmetik ürün sayısı üç yüz iki bin iki yüz iki. İthal ürün sayısı yüz kırk altı bin sıfır doksan üç. İmal ürün sayısı yüz elli altı bin yüz dokuz. Üretim tesisi dört bin sekiz yüz sekiz. Üretici firma bin beş yüz on altı. Fason üretim yeri üç bin iki yüz doksan iki. Evet. iki bin on dokuz yılını şöyle kısaca bir şey olarak kozmetikle ilgili olarak kesimi geçiyorum ki en azından neyi nasıl ne şekilde yapıldığını veya bu sürecin nasıl işlendiğini de görünmesi bakımından iki bin on dokuz yılında kozmetik firma sayısı altı bin altmış, kozmetik ürün sayısı iki yüz yirmi dört bin yedi yüz otuz üç, ithal ürün sayısı yüz yirmi dört bin iki yüz dört, İmal ürün sayısı yüz on bin beş yüz yirmi dokuz, üretim tesisi üç bin yirmi beş, üretici firma dokuz yüz otuz dokuz, fason üretim yeri iki bin seksen altı, personel sayısı on yedi. iki bin yirmi yılıyla baktığınızda bu, bu pandemi dönemidir bildiğiniz üzere. Pandemi döneminde çalışmalarla ilgili olarak bir de pandemi dönemi demişken arkadaşlar dairemizde kurumsal olarak, kurumda bütün daire olarak bütün arkadaşlarla hakikaten bir özveriyle çalıştık. Ama kendi dairemle ilgili olarak da yine şunu söyleyeyim, Kozmetik Ürünler Daire Başkanlığı olarak hakikaten esnek çalışmayı biz yapmadık. Hakikaten arkadaşlarım bununla ilgili olarak özveri olarak çalıştı. Esnek çalışmadan biz hariç e, bir çalışma yaptık. Başkan ve başkan yardımcımız da destekleriyle. iki bin yirmi pandemi döneminde kozmetik firma sayısı yedi bin iki yüz kırk iki, kozmetik ürün sayısı iki yüz yetmiş sekiz bin yüz seksen beş, Bunları hem söylüyorum hem gösteriyorum, kayıtlara geçsin diye söylüyorum arkadaşlar. Yüzde oranlarıyla biraz sonraki zaten aşamaları ne demek istediğimi anlayacaksınız. İthal ürün sayısı yüz kırk beş bin sekiz yüz altmış dört, imal ürün sayısı yüz kırk iki bin üç yüz yirmi bir, üretim tesisi dört bin dört yüz doksan dört, üretici firma sayısı bin dört yüz yirmi dört, fason üretim yeri üç bin yetmiş, personel sayısı on üç. Evet, yüzde artışlara bakalım iki bin on dokuzda iki bin yirmi arasında. Bununla ilgili olarak kozmetik firma sayısında yüzde yirmilik bir artış, iki bin on dokuz iki bin yirmi biri karşılaştırıyorum. Kozmetik ürün sayısında yüzde yirmi dörtlük artış, ithal ürün sayısında yüzde on sekizlik artış, imal ürün sayısında yüzde yirmi dokuzluk artış, üretim tesisinde yüzde yirmi sekizlik artış, üretici firma sayısında yüzde birlik artış, fason üretim yerinde yüzde kırk yedilik artış, personel sayımız on yedi, azalmamız yüzde yirmi üç. Bu artışlar yapıldığı zaman da bakın bunlar kozmetik firma sayısı yüzde yirmi derken işimizin bu alanda yüzde yirmi arttığını söylüyoruz. Kozmetik ürün sayısı yüzde yirmi dört artmışken bu nedir? Bununla ilgili yapılan bütün işlem ve iş ve işlemler de yüzde yirmi dörtlük bir artış demektir. Yani bu yüzde artışlarda her biri kozmetik ürün dairesinde yapılan iş ve işlemlerdeki yüzde artışları göstermektedir. Evet, yine pandemi döneminde istatistikler gelen firma kayıt başvurusu. Arkadaşlar bundan sonrasını daha dikkatli dinlersek. Gelen firma kayıt başvurusu bin altı yüz yetmiş sekiz. iki bin yirmi yılı için, yani pandemi döneminden bahsediyorum. Sonlanan firma kayıt başvurusu arkadaşlar bin altı yüz yetmiş sekiz. Sonlanan işlem yüzde yüz. Hani deniliyor ya işte işlemlerimiz gecikiyor, şu oluyor, bu oluyor. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Verdiğim rakamlar resmi istatistiklerdir. Bakın yüzde yüzlük gelen firma kayıt başvurusu bin altı yüz yetmiş sekiz, sonlanan firma kayıt başvurusu bin altı yüz yetmiş sekiz. yüzde yüzlük bir sonlanan işlemden bahsediyoruz. Gelen kozmetik ürün başvurusu seksen dört bin dört yüz altmış beş. Gelen kozmetik ürün başvurusu. Sonlanan kozmetik ürün başvurusu seksen iki bin yedi yüz kırk. yüzde doksan sekizlik bir sonlanma durumu. Tabi aradaki farkı da yine söyleyeceğim çünkü günlük iki bin yirmi bir yılına devreden bin yedi yüz yirmi beş. Son dört gündür arkadaşlar. Bakın bin yedi yüz yirmi beş dediğimiz Aralık ayının son dört gününde gelen iştir. bin yedi yüz yirmi beş çok gibi gözüküyor ama son dört günlük iş iki bin yirmi bir yılına aktarılmıştır. seksen iki bin dediğimizde yine aynı şekilde kozmetik ürün başvurusunda da bakıldığında bu aktarmalar da bu şekilde değerlendirilecektir. yüzde ikilik bir devreden, o da tekrar ediyorum, Aralık ayının son dört, dört günlük bir kısmı işleme girmiş. iki bin yirmi yılında dokuz yüz on üç Ü T S'den talep cevaplanmıştır. dokuz yüz on üç Ü T S cevabı. iki bin yirmi yılında iki bin altı yüz yetmiş sekiz e-posta cevaplanmıştır ki bunların içinde ortalama en az beş soru ortalamasında aldığınızda on dört bin cevap verilmiştir. Tabii yine tekrar ediyorum, kozmetik ürün başvurusuyla sonlanan kozmetik ürün başvurusunda günlük incelemelerde dosya sayısı bakıldığında bu fark aslında bu bile yüzde yüzlüktür. Son gelen işler Yani inceleme aşamasındadır. Yine gelen sertifika başvurusu bin dört yüz elli bir. Düzenlenen sertifika sayısı bin yüz seksen yedi. Aradaki fark var ama şimdi o fark da gidecek. yüzde seksen biri düzenlenmiş. Düzenlenen sertifika sayısı, başvuran sayısı bin dört yüz elli bir. Düzenlenen sertifikası, düzenlendi dediğimiz arkadaşlar her konuda uygunluğu artık onaylanmış olanlar düzenleniyor biliyorsunuz. Reddedilen sertifika sayısı yüz elli dokuz. Uygunsuz bulunduğu için reddedilmiş. Bu uygunsuz dediğimiz yani başvurularında uygunsuzluk var. Yani yüzde onluk bir red. Zaman aşımı sertifikası yüz otuz, yani işlemlerini devam etmemişler, başvurmuşlar ama işlemlerini devam etmediklerinden zaman aşımına uğramış olan bir sertifika. Bunun da yüzde dokuzluk bir kısmı var. Bu da yüzde dokuz olarak iptal edilmesi sebebi. yirmi altı bin yüz otuz bir ürüne sertifika düzenlenmiş. Biz burada tabii ki hani sertifika bin yüz seksen yedi ama sizlerin de bildiği üzere her bir sertifika ekinde, başvurduğunuz ekinde elliye yakın bir ürünü aynı anda başvuruyorsunuz. Bu başvuru neticesinde firmaya verilmiyor sertifika. Ürüne verildiğinde aslında yirmi altı bin yüz otuz bir ürüne sertifika düzenlenmiştir. Tamamlanan dosya sayısı, yani sertifika için başvuruyla bunları topladığınızda şu anda bekleyen tek bir sertifikayı yok. Tamamlanan süreç yüzde yüz arkadaşlar. Gelen firma başvurusu yine yirmi, iki bin yirmi bir yılı için giriyorum şimdi. Gelen firma sayısı başvurusu üç yüz yirmi üç. Sonlanan firma başvurusu üç yüz yirmi üç arkadaşlar. Günlük olarak incelenmekte, yüzde yüz istatistikle gidiliyor. Gelen ürün başvurusu yirmi sekiz bin dört yüz doksan yedi arkadaşlar. Yani şu ana kadar bakın yoğunluğu görüyor musunuz? Şu anda bu işlemleri yapan dokuz arkadaşımız var. Gelen ürün başvurusu yirmi sekiz bin dört yüz seksen yedi iki bin yirmi bir yılında. bin yedi yüzde bildiğiniz üzere iki bin yirmi yılından aktarma vardı. Sonlanan ürün başvurusu yirmi üç bin iki yüz yetmiş yedi. yüzde seksen sekizlik ve bu beş iş günü içinde incelenmektedir. iki bin yirmi ilk üç ay için karşılaştırma yapıyorum. iki bin yirmi yılındaki ilk üç ay gelen başvuru sayısı yirmi bin beş yüz doksan altı. iki bin yirmi bir yılında şu an itibariyle ilk üç ay içinde başvuran başvuru sayısı yirmi altı bin yedi yüz yetmiş iki. Artış ne? yüzde otuzluk bir artış var. Aynı dönem için söylüyorum. iki bin yirmi yılında personel sayımız on dörttü. Bildirimleri inceleyen arkadaşlar için söylüyoruz. Çünkü biyosidal ekip oluşturulduğunda kendi içimizden oluşturduk. Dışarıdan herhangi bir şey gelmedi. En son üç arkadaşımız katıldı, genç arkadaşlarımız. iki bin yirmi bir yılında personel sayısı on.
yüzde yirmi dokuz azalma. Artışlara bakın. Yani biz bu aynı ekiple, aynı heyecanla, aynı coşkuyla ve daha çok çalışarak bu başarıyı elde ettik. Arkadaşlarımız pandemi döneminde dahi esnek çalışmaya katılmayarak bu işlemleri başardılar. Bir kişinin bir günde incelediği ortalama ürün sayısı otuz beş adet. Gelen sertifika başvurusu iki yüz seksen bir, sonlanan sertifika başvurusu iki yüz seksen bir, düzenlenen sertifika sayısı iki yüz yetmiş iki, yüzde yüzlük yine günlük olarak incelenmektedir. Tabii gelelim biyosidale. Biyosidalle ilgili olarak iki bin on dokuz yılının son aylarıydı. Tip bir ve tip on dokuzun dediler ki bakanlık talimatı ve kurum başkanımızın da yine talimatıyla tip bir ve tip on dokuz kapsamındaki biyosidal ürünler Tıbbi Cihaz Kurumu sorumluluğuna devredildi. Ve bununla ilgili işlemler yapılırken ki biz bunun Avrupa Birliği mevzuatına tam uyum süreciyle alakalı olarak Avrupa'ya da gittik gerekli yerlere ve dedik ki aynı şeyi A B mevzuatına göre uyarlayalım dedik. Bu çalışmalar devam ederken, usul esasları bunlarla ilgili olarak çalışmalarımız devam ederken, Tıbbi Cihaz Kurumu'na ait Biyosidal yönetmeliği ile ilgili çalışmalar devam ederken o anda pandemi süreci başladı. Ki bizim bununla ilgili olarak pandemi süreciyle başladığımız usul esaslarının onayı alıp da hadi bismillah deyip çalışmaya zamanımızda on dokuz Mart'tır. iki bin yirmide. Yani pandemiyle birlikte tip bir ve tip on dokuzu biz Tıbbi Cihaz Kurumu olarak sorumluluğumuzu aldık ve şu ana kadar da istatistikleri yine göreceksiniz başarıyla yürütmekteyiz. Geçici ruhsat başvurusu. Geçici ruhsatları bildiğiniz üzere Avrupa Birliği mevzuatında da olmayıp, hatta geçici ruhsatla ilgili olarak sizler de biliyorsunuz sadece ve sadece etkin madde ve fizikokimyasal testlerine bakılarak geçici ruhsatları verdik. Bununla ilgili tabii bazı kısımlar oluştu, bazı olaylar oluştu ama biz ülkemizin pandemi süresince dezenfektan ihtiyacının karşılanması veya bu ihtiyacı ihtiyaç duyulmaması e, yönünde inceleme başlattık. Ve bununla ilgili olarak yedi yüz doksan iki tane geçici ruhsat başvurusu yapıldı. Düzenlenen geçici ruhsatname beş yüz yirmi beş arkadaşlar, düzenlenen. Yani yüzde altmış altılık bir oranla düzenlendi. Ha, bu azalma, şöyle söyleyeyim, biz aslında ruhsatı veren biz değiliz, sizler alıyorsunuz. Yani bununla ilgili olarak başvurulardan beş yüz, yedi yüz doksan iki tanesinden hepsi incelendi aslında, beş yüz yirmi beş tanesi geçici ruhsat alabildi. Reddedilen geçici ruhsat başvurusu elli dokuz. yüzde yedilik bir oran. Zaman aşımından devam etmeyen geçici ruhsat başvurusu iki yüz sekiz, kendi süreçlerini devam ettirmediklerinden yüzde yirmi yedilik bir oran. Tamamlanan, yani yedi yüz doksan iki geçici ruhsatla ilgili olarak tüm belge, bilgi, döküman hepsi tarandı, incelendi ve karar verildi. Tamamlanan oran yüzde yüz arkadaşlar.
İptal edilen geçici ruhsatta şu andan itibaren dört yüz yirmi yedi. Geçici ruhsatı biliyorsunuz zaten bununla ilgili otuz bir Mayıs'ta artık başvurular bitti. Bununla ilgili süreçler devam ediyor. Ee, ilk üç ay ve sizden gelen şeylerde ilk analizler istediğimiz bir aydı. Hem laboratuvarlardan hem sizden gelen taleplerle iki aya çıkardık. Yine bununla ilgili sıkıntılar meydana geldi. Hadi yine sektörün yanında olalım dedik. üç aya çıkardık. Bu süreçte her bir aşamada istediğimiz, talep ettiğimiz ve bununla ilgili süreçleri tamamlayanlar, yani tüm analizleri verenler ve ruhsat için başvuranlara da piyasada bulunma hakkı olarak üç ay daha süre verdik. Hep sektörün yanında yer aldık. Üretim yapmama kaydıyla elindeki ürünleri satabilirsiniz diye ikinci üç ayı verdik. Yani baktığınızda düzenlenen geçici ruhsat beş yüz yirmi beş, iptal edilen geçici ruhsatname yüzde seksen bir iptal edildi şu ana kadar arkadaşlar. Evet, ruhsat başvurusu. Bunu kalıcı ruhsat da diyebilirsiniz ama tabii ki bunların da süreleri var. Yani ana ruhsata başvuru şu ana kadar beş yüz beş adet ruhsat başvurusu yapıldı. Düzenlenen ruhsatname yetmiş beş. Arkadaşlar bakın geriden gelmiyoruz. Şu an şimdi istatistikleri göreceksiniz. Düzenlenen diyebilirsiniz ya beş yüz beş tanesi başvurmuş, yetmiş beş tane vermişsiniz. yetmiş beş ruhsat alabilmişsiniz arkadaşlar, biz değil. Sizler alabilmişsiniz. yüzde on beşlik bir orandır bu. Ruhsat düzenleme aşamasında şu anda yüz beş başvuru var ruhsat düzenleme aşamasında, yani tüm işlemleri bitmiş. Şu anda yani pazartesi günü gidildiğinde arkadaşlarımız bununla ilgili ruhsatları düzenleyecekler. Bu da yüzde birlik bir aşama. Değerlendirmeyi bekleyen ruhsat başvurusu, yani arkadaşlar beş yüz beş başvuru var. Şu anda altı tanesi bekliyor inceleme aşamasında. Bakın bu da son gün arkadaşlar, yani son evreler. beş yüz beş ruhsat başvurusu var. altı tanesi bekliyor bunun sadece. Bu da yüzde birlik. Eksiklik bildirilen ruhsat başvurusu dört yüz yedi. Bunlara dönüş yaptığımız. Bu da yüzde seksen birlik. Reddedilen ruhsat başvurusu on iki, yüzde iki. İlk incelemesi tamamlanan, bakın arkadaşlar, dosyaların yüzde doksan sekizi incelendi. altı tanesi bekliyor. Aslında şunu söyleyeyim size, bu şematik şu anda neyi bahsediyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ruhsat başvurusu yapan beş yüz beş dosya, eğer dosyalarını tam olarak verselerdi, usul ve esasları tam olarak anlayıp verebilselerdi, tüm eksiklikleri gözlemleyip ona göre bize verdiklerinde tam olarak verebilselerdi, laboratuvarlardan gelen sonuçları değerlendirme kapasitesine sahip ve değerlendirdikten sonra bize gönderebilselerdi, en uygun şekilde bize verselerdi, şu anda yüzde doksan sekiz ruhsat verecektik biz yetmiş beş tane ruhsat yerine. Bu da altı tanesini düşün, dört yüz doksan dokuz tane biz şu anda siz aslında ruhsat almış olabilirdiniz. Bakın yüzde doksan sekizi incelendi.
Bu büyük bir başarıdır. Hani bekleniyor, işte şu oluyor, bu oluyor deniliyor. Arkadaş beklediğimiz yok. yüzde doksan sekizi başvuru, yani beş yüz beş eğer başvurunuz uygun statüde verseydiniz şu anda dört yüz doksan altı tane ruhsat sahibi olacaktınız. Önümüzdeki haftada herhalde geri kalan altı üründe ruhsatını alacaktı. Dönüş yapılan ve incelemeyi bekleyen eksiklik başvurusu altmış dokuz, yüzde on yedilik. Dönüş yapılmayan eksiklik başvurusu, yani bakın üç yüz otuz sekiz kişi, ürün için yazı yazmışız, cevap bekliyoruz. Cevap gelecek, işlemleri devam edelim. Gecikmeler hep aslında siz gecikiyorsunuz. Hatta bazen gidip işte bazı yerlere gidiyorsunuz, diyorsunuz ki bakın biz aylardan beri bekliyoruz, hala cevap alamadık. İlk müracaat ettiğiniz bu barkodla gidiyorsunuz, gösteriyorsunuz ama tabii ki bu da bize gelinceye kadar sizi gerçek, sanki doğruyu gösteriyor. Di-, diyoruz ya, yassıya kadar, bize gelene kadar arkadaşlar sizin haklılığınız. Ama bize geldikten sonra biz belgeleri gösterdiğimizde insanlar ne olduğunu görebiliyorlar. Yani dönüş yapılmayı bekleyen de şu aşamada yüzde seksen üçlük bir oran. Yani yollayın ki biz de bunları değerlendirelim. Tabii buna bakıldığında ilk başlandığında hak sağlığında biliyorsunuz ona kadar yapıldı ve hak sağlığı bunu on beş yıl boyunca yaptı. Hak sağlığında ürün tipi bir iki yüz altmış dokuz ruhsat verilmiş arkadaşlar. iki yüz altmış dokuz ruhsat. Bizim verdiğimiz ruhsatlara bakın şimdi. Bize başvurulara bakın. Eğer herkes ruhsatını almış olsaydı, ki biz bir geçici ruhsatları gördüğünüz sayısını falan, biz bunlara bu kadar ruhsat verdik, geçici ruhsatlar verdik. Ürün tipi on dokuzda kırk ruhsat. Yani on beş yılda verilen ruhsata bakın. Bizim ilk üç ayda, ilk bir ayda, iki ayda, üç ayda ve şu ana kadar verdiğimiz ruhsat sürelerine bir bakabilirsiniz. Gelen sertifika başvurusu iki yüz yirmi altı. Düzenlenen sertifika sayısı yüz yetmiş yedi. yüzde yetmiş sekizi düzenlenmiş. Reddedilen sertifika sayısı kırk dokuz. yüzde yirmi ikisi reddedilmiş. Tamamlanan yüzde yüz. Yani bekleyen yok. Evet, dört bin dört yüz kırk bir e-posta. Hani diyorlar ulaşamıyoruz, cevap alamıyoruz. Arkadaşlar sadece ben bile yani hiç konuşmuyorsam günde iki üç firmayla konuşuyoruz. Yine başkan, baş, başkan yardımcımız yine aynı şekilde firmalarla görüşülüyor. Telefonlar söylemiyorum, telefonlar işine girmeyeyim. O ayrı bir şey. Şu anda onu da söylemek istemiyorum. Onunla da ilgili çalışmalarımız var Sayın Başkanımızın talimatıyla zaten. Onunla da ilgili bir çalışmalar olacak. Ama her arayanın düşünün üç yüz, dört yüz, beş yüz firmanın her dakika arandığınızı düşünün. Ve her seferinde herkes benim dosyam ne oldu, işlerin hızlandırılması. Oradaki konuşmaları aktarmayacağım arkadaşlar. Sektör tarafından tarafımıza söylenenleri aktarmayacağım. dört bin dört yüz kırk bir e-posta cevaplanmış. Her mailde en az beş soru var arkadaşlar. Yaklaşık bakın yirmi bin cevap vermişiz arkadaşlar. Ulaşılamaz dediğimiz halimiz yirmi binse altı bin yüz on yedi resmi yazı ile firmalara dönüş yapılmış arkadaşlar. beş yüz beş dosyanıza karşılık, yani devamlı olarak bakın yazı yazıyoruz, yazı yazıyoruz. Şunu şöyle. Aslında biz sizlere resmi danışmanlık yapıyoruz. Bilirkişilik yapıyoruz. Yolladığınız zaman bir dosyaya ne diyoruz? Ya şu eksik, bu şekilde eksiğiniz var, şu kısmında yanlışınız var ve şu şekilde düzeltmeniz lazım. Yani göndermeniz gereken belgeler şunlar, şunlar, şunlardır. Yapılacak işlem düzeltmeniz kısım şudur. Net yazıyoruz. Aslında size biz bilirkişiliği veya danışmanlık diyorsunuz. Resmi danışmanlık yapıyoruz resmi yazıyla. Bu da altı bin yüz on yedi yazı arkadaşlar. Başvurulan cevaplanma süresi ortalama yirmi üç günü. Bize başvurdukları itibaren ve bunu dokuz kişiyle yapıyoruz arkadaşlar. Biyosidal ürün biriminde dokuz uzman personel ki bunun üç tanesi dediğim üzere işte başkan, Sayın Başkanımızın da yine bu konudaki destekleriyle üç arkadaşımız daha geldi. dokuz kişiyle devam ediyoruz. Tabii bunlar yanında, bakın biz sadece dosyaları incelemiyoruz. Bunlar yanında usul ve esaslar, talimatlar, kılavuzlar, bunlar üzerinde çalışıyoruz. Ü T S, bunlar üzerinde çalışıyoruz. Yine Ü T S ile ilgili olarak arkadaşlarım bunlarla ilgili tüm süreçleri kendileri anlatacaklar. Ü T S'de ne yaptık? Yani aslında biz süreci kolaylaştırdık. Dün akşam arkadaşlardan bir tanesi geldi. Dedi ki siz süreci yavaşlatıyorsunuz, zorlaştırıyorsunuz. Siz dedim hak sağlığında yapılan süreci biliyor musunuz? Hayır dedi. O zaman önce orayı bileceksiniz. Ondan sonra geleceksiniz, kolaylaştırıp zorlaştırımızı o zaman söyleyeceksiniz ki sizler de biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlarımız anlatacaklar. Laboratuvarlardan analizlere varıncaya kadar iş ve e, numunelerinizin alınıp laboratuvarlara teslim alma süreçleri, ön inceleme süreçleri hepsi kaldırıldı. Eğer tüm parametrelerde akreditasyon istense ki yönetmelikte ve A B mevzuatına bu yazılı şu anda arkadaşlar, yani yapılabilecek hiçbir işlem kalmaz. Hiç kimse dezenfektan hani üretir de ruhsat alamaz. Biz bunları da kolaylaştırdık. Yani o kadar süreci hızlandırdık ve kolaylaştırdık ki bakın yüzde yüzlük bir performansla gidiyoruz. yüzde doksan sekizlik ve yüzde yüzlük bir performansla gidiyoruz ve sayımıza bir bakın. Bunun yanında usul esaslar, talimatlar, kılavuzlar, Ü T S, e-postalar, duyurular. Duyurulardaki kısmımız sizlere yardımcı olabilmek adına tüm süreçler kronolojik olarak yapılması gereken ve iş ve işlemler, hangi mevzuata bağlılık, talimatlar, bunlar açık olarak sizlere anlatıldı, yazıldı ve gösterildi. Yani Tıbbi Cihaz Kurumu'nun web sayfasından girdiğinizde zaten orada size yine danışmanlık devam etmektedir. Web sayfası ile ilgili düzenlemelere baktığınızda dediğimiz gibi bunlarla ilgili tüm süreç sizlere anlatılmaktadır. Firma görüşmeleri arkadaşlar hem sorulara vermekte, pandemi döneminde dahi bakanlığın genelgesi olmasına rağmen ki pandemi döneminde misafir ağırlamayın demesine rağmen Tıbbi Cihaz Kurumu bunda özveri çalışmıştır ve bunun da inanın başında biz yer alıyoruz çünkü dezenfektanla ilgili olarak inanın çok firmayla görüşmeler yaptık. Benim görüşmem, konuşmam bu kadar. Arkadaşlarımı ben şimdi öncelikli olarak Kozmetik Ürünler Dairesi'ni Olarak kozmetik ürünler birimini çağıracağım. Arkadaşlarımız bu süreçleri hızlı bir şekilde sizlere yardımcı olmak adına ve eğitim düşüncesiyle sizlere aktarmaya devam edecekler. Dinlediğiniz için teşekkürler. Evet, ben kozmetikle alakalı arkadaşlarımı şimdi kürsüye davet edeceğim. Arkadaşlarım her biri hakikaten hepinizin karşısında gerek Biyosidal yani Kozmetik Ürünler Dairesi olarak ben arkadaşlarımla gurur duyduğumu söyleyebilirim. Hakikaten üstün bir özveriyle çalıştılar. Gece gündüz çalıştılar. Hafta sonları çalıştılar. Ne zaman arasak anında geri dönüşleri yapıldı. İnanın hakikaten çok özveriyle çalıştılar. Onun için ben ekibime burada hepinizin huzurunda sonsuz teşekkürlerimi ilan ediyorum. Destek verdiği için de Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum. Ü T S firma kayıt işlemleri için Eczacı Mustafa Uygun'u ben bir arkadaşımızı çağırayım kürsüye. İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden iki bin on beş yılında mezun oldu. Araştı, bununla ilgili olarak tabii şimdi e, yüksek lisans çalışmalarını yaptı. Mezuniyet çalışmalarını tamamladı. iki bin on dokuz yılından beri Kozmetik Ürünler Dairesi'nde çalışmakta. İngilizce ve Fransızca bilmektedir. Yine Ü T S bildirim işlemleri ile ilgili olarak Eczacı Şule Şahin'i kürsüye davet edeyim. Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden iki bin on, iki bin sekiz yılında mezun oldu. iki bin on iki yılından beri Kozmetik Ürünler Dairesi'nde çalışmaktadır. Kozmetik ürün ambalajı ile ilgili olarak uzman eczacı Sevda Nur Yüksel'i davet edeyim. Birim sorumlumuz. Anadolu Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden iki bin on üç yılında mezun oldu. Sağlık uzmanlığına yine aynı dönemde atandı çalışmalarından dolayı. iki bin on dokuz yılında Anadolu Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Farmakoloji Anabilim Dalı'nda yüksek lisansını tamamladı. iki bin on dört yılı itibariyle Kozmetik Ürünler Dairesi'nde çalışmakta, kayıt ve koordinasyon birim sorumluluğu yapmakta. Kozmetik ürün iddiaları ile ilgili olarak Eczacı Hülya Tezeli davet ediyorum. Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesi iki bin on sekiz yılı mezunu. Yine Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Farmasötik, Farmasötik Toksikoloji Anabilim Dalı'nda yüksek lisans eğitimini devam etmekte. iki bin on dokuz yılından Kozmetik Ürünler Dairesi'nde çalışmakta. Nisan iki bin yirmi yılından beri Biyosidal ürünlerinde çalışmakta, ancak arkadaşımızdan yine aynı şekilde biz kozmetikle ilgili olarak, çünkü kalması gereken arkadaşlarımız vardı, desteği kendisinden alıyoruz. Yani dairedeki herkes her işi biliyor arkadaşlar. Kozmetik ürünlerde güvenlikle alakalı uzman eczacı Kumsal Gümüşcan'ı davet edeyim. Gazi Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nden iki bin on üç yılında mezun oldu. iki bin on sekiz yılında Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Farmakognozi Anabilim Dalı'nda yüksek lisans derecesini aldı. iki bin on altı yılından beri Kozmetik Ürünler Dairesi'nde çalışmakta. Kozmetik Ürünler Birim Sorumlusu olarak da yine devam etmektedir. Yine kozmetik ürün ihracat sertifikası ile ilgili klinik araştırmalarla ilgili kimyager Tayfun Battalı Kürsüye davet edeyim. Kocaeli Üniversitesi Fen Edebiyatı Fakültesi Kimya Bölümünden iki bin on yılında mezun oldu. iki bin on sekiz yılından beri Kozmetik Ürünler Dairesi'nde çalışmaktadır. Kozmetik mevzuatla alakalı olarak, işin ilginç tarafı, sorulara dün baktık da arkadaşlar. Bakın, kozmetik ürünlerle ilgili olarak mevzuatlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bununla ilgili sizlere yazılar yazdık, görüşlerinizi istedik. Gelen sorulara baktım da kozmetik mevzuatıyla ilgili doğru düzgün yani bir soru yok. Ankara e, Doktor Eczacı Gülçin Köse'yi davet ediyorum. Ankara Eczacılık Fakültesinden iki bin üç yılında mezun oldu. iki bin altı iki bin yedi yılları arasında Jandarma Genel Komutanlığı Kriminal Daire Başkanlığı'nda Toksikoloji Analitik Laboratuvarlarında görev yaptı. iki bin on bir yılında Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Toksikolojik Anabilim Dalı'nda doktorasını tamamladı. iki bin on beş yılından beri yine Kozmetik Ürünler Dairesi'nde mevzuat birim sorumlusu olarak çalışmaktadır. Ben arkadaşlarıma sırasıyla yine aynı şekilde bahsettiğim ve verdiğim sıra eşliğinde sunumlarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Evet, başarılı geçmesi temennisiyle kolay gelsin arkadaşlar.